Başlıyorum. Ben Türkiye'nin sizlere e, Afyon Karahisar'ın Sultandağı ilçesinin Yakasenek Yeşil beldesinden sesleniyorum. Evlenmek isteyen sempatik bayanlara buradan çok güzel bir şekilde ince, saygılı, tatlı bir sözlerle başlıyorum. Geldi bahar, coştu dereler, kan kanıyor sevdiğim, sevdi, sevdiğim kalbimdeki yaralar. Benim için yer bağlar mı buradaki boş kareler diyor. E şimdi benim evlenmek istediğim bayanlar sempatik olmalı. Aynı zamanda saygıdeğer, büyüğünü küçüğünü bilen, doğayı, hayvanları, insanlara insan gibi davranan bayanlara sesleniyorum. Ayrıca özgür yaşamak isteyen, yaşamayı yaşatan, sevgiyi bilen bayanlara sesleniyorum. Ben aynı zamanda e, maddi durumum gayet iyidir. Buradan rakam olarak seslenmek istemiyorum. Maddiyat parayla ölçülmez.
Abi şimdi bak, serveti duymayan edemez bu işe. Ne vaat ediyorsun?
E, en az bayanlara
Bayanlara ne vaat ediyorsun? Özgür yaşam.
özgür yaşamak, rahat yaşamak, sempatik yaşamak, yaşamaları için gereken şeyleri sağlayacağım. Maddi manevi benim bir sıkıntım yoktur. Maddiyatım rakam vermek istemiyorum.
Ver abi ver.
Abi maddiyat verilmez.
Bilsinler.
O gelici geçici para. O yüzden maddiyatımı gizli tutuyorum.
Şimdi sen e, çağırınca, hanım diye çağırınca nasıl cevap verecek sana?
Evet. E buyur beyefendi diyecek.
Ne demeyecek?
Ey, üy, lay, lüy gibi kelimeler kullanmayacak. Bunlar düşük kelimelerdir. Teknoloji ayak uydurabileceğin insanlara insan gibi de saygılı, sempatik bayanlara sesleniyorum zaten ben. Yaşamasını ve yaşatmasını bilenlere. Böyle isteyen bayanlar varsa buyursun gelsin. Ben talibim.
Kaç yaşında arıyorsunuz beyefendi?
Benim yaşım otuz üçtür efendim. Ben en az yirmi ve otuz beş arası bayanlara sesleniyorum.
Gelmesi gereken bayan?
Evli, bekar, boşanmış kişilere sesleniyorum. Tabi evlenmiş, boşanmış da olabilir.
E canım bu yani.
Tabi. Olur.
İnternet adresini de ver abi.
E ben büyük Yakasenek beldesinden dağcı çoban Cafer nokta nokta com Afyonkarahisar Yakasenek beldesi.